Herkese selamlar. Efendim size hep masa başından hitap ediyordum. Şimdi neredeyim? Evimin mutfağındayım. Tabii tek yaşayınca ister istemez iş başa düşüyor. Bazen yemeğimi, bulaşımı kendim hallediyorum. Ancak eğitim her alana devşirilebilecek bir unsur. Yani illa masa başında anlatılacak, illa kapalı alanda anlatılacak bir şey değil eğitim. Her alanda anlatılabilir. Mutfakta bile anlatılabilir. Mevzuyu nereye getireceğim? Arkadaşlar söyleme sayıp bulaşıkları yıkıyordum. Bu mevzuyu neden derse efendim yoğunlaşmaya, yağışa devşirmeyeyim diye düşündüm. Nasıl mı devşireceğim? İşte buyurun. Şimdi bakınız şöyle telefonun kamerasını ayarlıyorum. Şu benim bulaşık teknem. Bu bulaşıklar durulanmayı bekliyorlar burada. Şimdi ben süngeri suya batırdım, çıkardım. Bu süngeri bir hava kütlesi kabul ediyorum. İçerisinde nem var fakat bu nem yağışa dönüşmüyor. Bu nemin yağışa dönüşmesi için, yani şu bulutun içerisindeki yağışın aşağı düşmesi için gereken temel koşul bunun hacminin küçülmesi lazım. Yani içindeki nemi taşıyamayacak şekilde küçülmesi, büzülmesi lazım. Peki bu bulutun büzülmesi için, küçülmesi için, yoğunlaşması için gereken faktör ne? Havanın soğuması. Unutmayın arkadaşlar, soğuyan tüm cisimler büzülür. Şimdi ben bu bulutu soğutuyor, soğuyan cisim büzülüyor. Büzülünce ne oluyor? İçindeki nemi taşıyamıyor ve yağış gerçekleşiyor. Dünyadaki tüm yağışlar böyle gerçekleşiyor. Yani siz bir yerde yağışa maruz kalırsanız hemen şunu yorumlayacaksınız. Demek ki gökyüzündeki bulut içindeki nemi taşıyamadı, büzüldü. Neden büzüldü? Çünkü yukarıda sıcaklık düştü diyeceksiniz. Bir kez daha gösteriyorum. Çok eğlenceli. Bunu bulaşık yıkarken <laughs> oynayabilirsiniz. Şimdi şu hava kütlesi yağış bırakabilmesi için temel koşul nedir? Bu hava kütlesinin hacmini görüyorsunuz. Hacminin küçülmesi lazım. Yani içindeki nemi taşıyamayacak kadar küçülmesi lazım. Şimdi bunun küçülmesi demek büzülmesi demektir. Bunun için ne gerekiyor? Havanın soğuması. Soğuyan cisimler büzülür ve ben soğutuyorum. Dolayısıyla büzülüyor. Büzülünce içindeki nemi taşıyamıyor ve yağış olarak aşağı doğru bırakıyor. Hava kütlesi ne kadar soğursa o kadar büzülür. Ne kadar büzülürse içindeki nemi o kadar taşıyamaz ve o kadar çok yağış bırakır. Hani bazı dağlarda dağ yamacı daha çok yağış alır ya eteğinden. Neden? Çünkü hava kütlesi dağ yamacına doğru tırmanıyor, tırmandıkça soğuyor, soğudukça büzülüyor, büzüldükçe içindeki nemi taşıyamıyor. Dağın yamacına çok yağış bırakıyor. Neden dağların yamaçları dağların eteklerine göre daha çok yağış alır? Herhalde anladınız bu olayı. Şimdi arkadaşlar demek ki yağış olabilmesi için temel şart neymiş? Temel şart havanın soğuması, soğuyan cisimler küçülür, büzülür, içindeki nemi taşıyamaz, bırakır. Şayet soğuma, sıcaklık sıfırın altına düşüyorsa yukarıda gerçekleşen yağış kar yağışı olarak gerçekleşir. Sıcaklık sıfırın altındaysa. Ama sıcaklık sıfırın üstündeyse <clears throat> O zaman yağış yağmur olarak gerçekleşir. Dolayısıyla bir hava kütlesinin yağış bırakabilmesi için temel koşul neymiş? Havanın soğuması. Soğuyan cisimler büzülür. Büzülünce içindeki nemi taşıyamaz ve aşağı doğru yağış bırakır. Peki hangi koşullarda bu hava kütlesi soğur? Ya ısınan havanın yükselmesiyle, özellikle ilkbahar ve yazın böyle pikniğe gidersiniz. Öğleden önce hava güneşlidir. Bir bakarsın öğleden sonra kara bulutlar gökyüzünü teslim almış. Neden? Isınan hava yükselmiş, yukarıdan nem birikmiş ve yükselen hava yukarıda soğuyarak yağış olarak tekrar aşağı inmiş. Buna biz yükselim yağışı diyoruz. Konveksiyonel yağış diyoruz. Özellikle iç bölgelerde daha çok görülür. <clears throat> Y K S öğrencilerimiz diyorsa konveksiyonel yağışı daha çok ekvator ve savan iklim bölgelerinde görecekler. Oradaki yağışların tamamı konveksiyoneldir. Konveksiyonel yağışa biz nereye, Türkiye'de nereye örnek veriyoruz? Özellikle İç Anadolu'daki kırk ikindi yağışları. Bakın buna neden kırk ikindi diyorlar? Çünkü, çünkü yaklaşık kırk gün, bu arada kamerayı kendime çevireyim. Çünkü yaklaşık kırk gün sürüyor ve ikindi civarı gerçekleşiyor bu yağış. Yani öğleden önce hava sıcak, öğleden sonra ikindiye doğru yukarıda nem miktarı artıyor. Yukarıda artık hava soğuyor, soğuyan cisimler yağış olarak aşağı doğru düşüyor. Başka nasıl yağış meydana gelir? Bu hava kütlesi bir dağ yamacı boyunca karşılaşırsa, dağ yamacı boyunca karşılaşırsa yükselmek mecburiyetinde kalacak. Neden? Çünkü arkadan rüzgar itekliyor. Hava kütlesi dağı aşmak için yükselecek, yükseldikçe soğuyacak, soğuduğu zaman ne olacak? Yamaca yağış bırakacak. Buna da biz yamaç yağışı diyoruz. Yani orografik yağış. Oro demek dağ demektir coğrafyada. Orojenezden aklınıza gelsin. Sen bu yağışı nerede görürsün? Yani dağ yamacına bırakılan orografik yağışları nerede görürsün? Şöyle eğilmek zorunda kalıyorum. Telefonu biraz daha kaldırayım. Boy bir seksen beş olunca. Arkadaşlar dağların denize paralel uzandığı yerlerde arayacaksınız. Nerede? Karadeniz kıyılarında, Akdeniz kıyılarında, hatta ve hatta Ege'de Menteşe kıyılarında. Marmara bölgesinde yamaç yağışı görülür mü? Görülür. Nerede görülür? Yıldız Dağları bölümünde görülür. Ama sizler öğrenci hissiyatıyla, öğrenci heyecanıyla sorular çözerken Marmara'yı dümdüz zannediyorsunuz. İşte ben de sizin bu ön yargılarınızı kırmakla zaman kaybediyorum. Yıldız Dağları yamaç yağışı alır. Hatta Marmara'da en çok yağış alan yerdir. Bunu da bir kenara not edelim. Yamaç yağışı böyle. Dünyada nerede görülür? Dünyada özellikle Himalayalarda görülür ki dünyanın en çok yağış alan yeridir. Çerapunçi. Tamı tamına on iki bin beş yüz milimetre. on iki bin beş yüz milimetre ne demek biliyor musunuz? Yani bardaktan değil kovadan boşanırcasına yağmur. Rize'nin aldığı yağış iki bin beş yüz milimetre ise onun altı katı yağış ve dünyada en çok sel olaylarının görüldüğü yerdir aynı zamanda Güneydoğu Asya, Bangladeş, Sri Lanka, Hindistan çevresi, Çin.
Gelelim Türkiye'de en çok görülen yağış oluşum şekline. Oldukça havalı bir yağış bu. Elit bir yağış. Elit deyince aklıma hep Beşiktaş geliyor nedense. Efendim e, cephesel yağış. Diğer ismiyle frontal yağış. Diğer isimleri bilin bence. Çünkü Ö S Y M diğer isimleri de soruyor. Bu arada elimde bulaşık süngeriyle kaldım. Olsun, böyle bir anı olsun. E, Türkiye'de en çok cephesel yağış. Cephenin anlamı ne? <clears throat> Cephe farklı kuvvetlerin çarpıştığı yerdir değil mi? Hani dost kuvvetle düşman kuvvet. Dolayısıyla cephesel yağışın da hani mantığını anlamaya çalış. Farklı karakterde hava kütleleri karşılaşıyor. Farklı karakter derken biri sıcak biri soğuk. İyi de Türkiye'de niye karşılaşıyor? Zaten Türkiye'de sadece Türkiye'de değil, orta kuşakta karşılaşıyor. Bizler orta kuşak üzerinde bulunduğumuz için güneyden yani ekvatordan gelen sıcak hava ile kuzeyden yani kutuplardan gelen soğuk hava nerede karşılaşıyor? Ortada karşılaşıyor. Sıcak ve soğuk hava karşılaşırsa ne olur? Arkadaşlar sıcak hava ve soğuk hava karşılaşırsa bakın şu soğuk hava olsun şöyle. Şu da sıcak hava olsun. Karşılaşırsa sıcak hava soğuk havaya çarpar ve soğuk havanın üstüne doğru tırmanır. Neden? Çünkü her zaman sıcak hava daha hafiftir. Soğuk hava daha ağırdır. Bunu unutmayın. Soğuk hava hiç yerinden teprenmez. Sıcak hava ona çarpar, yükselir. Yükseldikçe soğur, soğudukça büzülür, küçülür. İçindeki nemi taşıyamaz. Her tarafı köpük ettim. Neyse anlamışsınızdır umarım. Buna değmiştir umarım. Ve sıcak ve soğuk havanın karşılaştığı yerdeki bu yağışlara biz ne deriz? Cephesel yağış. Türkiye'de her üç yağış tipi de görülür ama en çok hangisi görülür? Cephesel yağış. Neden? Çünkü orta kuşaktayız. Orta kuşakta olmamız özel konum mu? Yani göreceli konum mu yoksa mutlak konum mu? Tabii ki mutlak, yani matematiksel konum. Ben matematiksel konumdan neyi anlamalıyım hocam? Şunu anlamalısın, sadece bizde görülmüyor. Orta kuşaktaki her ülkede bila istisna, istisnasız bir şekilde görülüyor. Türkiye'de en çok görülen yağış oluşumu şeklidir. Özellikle kış yağışlarının tamamına yakını cephesel kökenlidir diye de söylemiş olayım. Antiparantez. Y K S öğrencilerime gelsin bu da. <clears throat> Onlar da bana sitem ediyorlar. Hep K P S S yönelik anlatıyorsunuz. Ö S Y M size dünyanın en çok ve en az yağış alan yerlerini kesinlikle sorar. Ö S Y M'nin bu sorulara karşı zaafı vardır. Aynı soru Türkiye coğrafyasından da çıkabilir. İşte Türkiye'de en az yağış alan bölge İç Anadolu, en çok yağış alan bölge Karadeniz. Yani bir bölgede, bölge içinde bile en çok ve en az yağış alan yerleri bilmeniz lazım. Mesela Akdeniz bölgesinde en az yağışı Adana, en çok yağışı Antalya. Marmara bölgesinde en çok yağışı Yıldız Dağları, en az yağışı Ergene. Bunları bilmeniz lazım. Dünya üzerinde neresi? Bir kere otuz derece enlemleri. otuz derece dönencelerin geçtiği yerler dünyanın en kurak yerleri. Bazen oluyor ki yılda bir damla bile yağış düşmüyor. Başka nereler? Kıtaların iç tarafları, unutmayın. Neden? Çünkü kıtaların iç tarafına doğru yağışlı hava kütleleri gelemez. Hani kıyıdan nemle yüklenen bir hava kütlesi yağışını kıyıya bırakır, yamaçlara bırakır, içeriye bir şey kalmaz. Bizde de İç Anadolu bölgesi az yağış alıyor. Neden? Çünkü içeride kalmış oluyor.
Dolayısıyla Orta Asya, Amerika'nın iç kesimleri, en az yağış alan yerler Orta Asya, Amerika'nın iç kesimleri, Avrupa'nın iç kesimleri ve dünyada en az yağış alan yerleri sakın ha unutmayın. K P S S öğrencileri de şaşıracak. Kutuplar da en az yağış alan yerler arasında. Bu da genel kültür olsun. Neden? Çünkü kutuplarda hava çok soğuk olduğu için buharlaşma çok az. Buharlaşma az olunca yukarıda nem az oluyor. Nem az olunca yağış az olunca, az oluyor. Dolayısıyla kutuplara biz soğuk çöl diyoruz. Dünyada ve Türkiye'de en az yağış alan yerler, yağışın gerçekleşmesi için gerekli koşullar, bunları anlatmış oldum. Siz de evinizde böyle bir tecrübe yaşadığınız zaman mutlaka mevzuyu coğrafyaya bağlayın derim ya da dışarıda bir yağışa maruz kaldığınız zaman. Evet, ben Mehmet Eğit, yaşadığınız coğrafyalara selamlar gönderiyorum. Eğitim her yerde demeye devam ediyorum.